Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle gördüğünüz gibi çok şık, güzel bir model paylaşacağım arkadaşlar. Bu modeli ister yelek örgülerinizde isterseniz de baharlık örgülerinizde kullanabilirsiniz. Oldukça güzel duran bir model. Arasında da gördüğünüz gibi petek modelimiz var. Bu ara modeli istediğiniz modellerle yapabilirsiniz. Petek modeli olması şart değil. İsterseniz ara model bile koymayabilirsiniz. Şöyle oldukça şık bir baharlık model arkadaşlar. Arka yüzde bu şekilde gördüğünüz gibi aralarda ters örgülerimiz var. Burada 3 tane model üzerinden örgümü çalıştım arkadaşlar. Aralarında da peteklerim var, başta ve sonda olmak üzere. Şöyle 4 tane peteğim, 3 tane modelim var. Şimdi ben size bunu ince bir iple başladım, çalıştım ve 3 numara şişle çalıştım arkadaşlar. Sezonluk bir örgü modelinde nasıl duracağı için. Şimdi size orta kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şişle başlayacağım. Altını şöyle ben 2 şişle başladım. Bunu tek şişle başladığım için yukarıya bakaraktan biraz altı sıkı oldu arkadaşlar. O yüzden 2 şiş üzerinden başladım. Gördüğünüz gibi bu kendinden böyle velevli bir model olduğu için isterseniz lastik yapabilirsiniz, isterseniz de hiç lastik yapmayabilirsiniz. Ama lastik yapmayacağınız zaman şu şekilde iki şişe modeli başlamanızı tavsiye ederim. Lastik üzerine başlarsanız da istediğiniz bir lastik üzerine ya da şu aradaki petek modelini lastik olarak yerleştirirseniz de çok şık örgüler elde edebilirsiniz. Şimdi modelimizin katlarını verelim, örnek katlarını. Petek burgum 4 tane, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ve 17. 17 ilmek ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Artı petek örgüyü eklersek artı sonuna 4 ve ikişer de kenar ilmeği olmak üzere örgünüze başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben şöyle iki model üzerinden ve 3 tane petek olmak üzere şöyle iki şiş üzerinden lastik örmeyeceğim için iki şiş üzerinden başladım. 42 ilmek başlamış oldum. Şimdi bu orta kalınlıkta ve 3,5 numara şişle örgüme devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi bu orta kalınlıktaki iple de nasıl duracağını birlikte öğrenelim. Şimdi şişimin bir tanesini çektim. Ve şöyle gördüğünüz gibi bu bol olacak arkadaşlar. Ve bu sırayı düz olarak örüp örgümüzün ön yüzünde buluşalım.
Evet arkadaşlar, şöyle ilk sıramızı ördük. Ön yüzümüze geldik. Şimdi hemen modelime başlıyorum. Bir tane kenar ilmeğimi örmeden aldım ve ikinci kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm arkadaşlar. Bu petek modelimin yanında ters örgü çok şık duruyor ve daha düzgün duruyor. O yüzden iki tane kenar örgüsü ayarladım. Petek örgümüzde ne yapıyorduk? İkinci ilmeğimle birinci ilmeğimin yerini değiştiriyorum. İkinci ilmeğimi önden alıyorum. Arkadaşlar şu şekilde değiştirdikten sonra ilmeklerimi düz ördüm. Dördüncü ilmeğimle üçüncü ilmeğimi yer değiştiriyorum. Üçüncü ilmeğimi önden alıyorum. Yani 4 ilmekten ortadaki iki ilmeği yanlara açıyorum. Dışarıdaki ilmekleri de ortaya alarak bu şekilde petek örgümün ilk başlangıcını yapıyorum. Şimdi ana modele geçeceğim. Hemen arkasından bir tane ipimi doladım. Petek örgümüzün arkasındaki ajurumuzu unutmayalım. Hemen doladım ve buradan bir sola kesim yapıyorum arkadaşlar. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. 1, 2, 3, 4 tane şu şekilde düz örgümü ördüm. Arada bir tane tersim var. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Ve burada bir sağ kesim yapacağım. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir arkadaşlar. Bir sağ kesim yaptım. Bu şekilde ben değiştirdim. Bir tane ipimi doladım. Şimdi modelimi yaptıktan sonra tekrar petek örgüme geçiyorum. Petek örgümün yanındaki ajurlarımızı unutmayalım. İkinci ilmeğimi birinci ilmeğimle yer değiştirdim. İkinci ilmeğimi önden aldım. Üçüncü ilmeğimi de tekrar önden değiştiriyorum. Bu şekilde petek örgümün ilk bölümünü bu şekilde oluşturdum. İki model üzerinden anlatımımı sağladığım için arada da petek örgüm var. Model geçişlerinde sıkıntı olmaması açısından bir öyle bir kolaylık olsun istedim. Hemen bir tane ipimi doladım. Bir sola kesim yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Arada bir tane ters. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Şimdi bir sağ kesim yapıyorum. Şu şekilde bir ipimi doladım ve burada hemen petek örgümü yapıyorum. Şu şekilde üçüncü ilmeğimi de önden geçirerek ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bir tane ters ve bir tane de kenar ilmeğimle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde bir işlem yapmayacağız arkadaşlar. Arka yüzde sadece şu arada ördüğümüz düz ilmeklerimizi, ters ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Yani düzü düz, ters ters olarak örüp tekrar şişimizin başında buluşalım.
Evet arkadaşlar, tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bunların ikisi kenar ilmeğim. Şimdi aşağı sırada gördüğünüz gibi petek örgümüzü yanlara açmıştık. Şimdi kapatacağız arkadaşlar. Şu şekilde 1 ve 2'nin yerini değiştireceğim. Birinci ilmeğimi önden, ikinci ilmeğimi arkadan alacağım. Tabii ipimin tek katı ayrıldı. Şu şekilde bunları düz olarak örüyorum. Dördüncü ilmeğimi önden, üçüncü ilmeğimi arkadan alarak petek örgümü bu şekilde kapatıyorum. Petek örgüm de gördüğünüz gibi oluşmuş oluyor. Daha çok ilerledikçe daha çok belli olacak. Hemen bunun arkasından bir tane doluyorum. Bir düz, bir dola. Burada aşağıda doladığımızı düz olarak ördüm. Tekrar burada bir sola kesim yapıyorum. 1, 2, 3. Arada bir ters. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Tekrar bir sağ kesim yapıyorum. Kenarlardaki delikli ajurlu yerlerimizi oluşturmak için arttırmalarımızı çoğaltıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir sol, sağ kesim yaptıktan sonra bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Hemen burada petek örgümü de yapıyorum. Birinci ilmeğimi önden, ikinci ilmeğimi arkadan geçirip düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimi önden, üçüncü ilmeğimi arkadan geçirerek düz örüyorum. Bu şekilde petek örgümü de kapatmış oluyorum. Hemen arkasından bir tane doluyorum. Bir düz, bir dola. İkinci modelime geçtim. Bir sola kesim. 1, 2, 3 tane düz. Arada bir tane ters. 1, 2, 3 tane düz. Şimdi burada bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Ve burada petek örgümü de yapıyorum. Bir ters ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlamış oldum. Arka sırayı ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet arkadaşlar, örgümün tekrar ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım ve bir tane ters örgü ördüm. Petek örgümü gördüğünüz gibi aşağıda bitirdik. Tekrar yeniden petek örgümü açıyorum. Şöyle ikinci ilmeğimi önden geçiriyorum. Düz örüyorum. Üçüncü ilmeğimi de önden geçiriyorum ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şu şekilde petek örgümüzle başladık. Hemen arkasından bir tane ip doladıktan sonra bir tane düz örüyorum. Tekrar doladım. Bir tane sola kesim yapıyorum. Bir tane doladım ve bir tane sola kesim daha yaptım.
Burada artık yavaş yavaş ajurlu bölgemizi oluşturmaya başlıyoruz ve iki tane düz örüyorum. Arada bir ters, iki tane düz, bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. Sağ kesimin hemen arkasından bir sağ kesim daha yapıyorum. Yerlerini karıştırırsak modelimiz hemen bozuluyor arkadaşlar. Hemen bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Burada bir peteğimi daha açıyorum. Şu şekilde peteğimi de açtım. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, bir tane sola kesim yaptım. Bir doladım, bir sola kesim daha yaptım. İki tane düz, bir tane ters. Bir, iki düz, bir sağ kesim yapıyorum. Bir doluyorum, hemen arkasından bir sağ kesim daha yapıyorum. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Şimdi burada peteğimize geldim. Burada da peteğimizi yapıp sıramızı tamamlıyoruz. Şu şekilde petek örgümü de yaptım. Kenar ilmeklerimi ördüm, sıramı tamamladım. Arka yüzü ördükten sonra tekrar ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Gördüğünüz gibi burada ajurlarımız çoğalmaya başladı. Arttırmalara devam edeceğiz ve örgümüzün bitiminde bu arttırmalarınızın hepsini keseceğiz arkadaşlar. Şimdi burada petek örgümü kapatıyorum. İkinci ilmeğimi arkadan, birinci ilmeğimi önden, burada dördüncü ilmeğimi önden, üçüncü ilmeğimi arkadan alarak bu şekilde petek örgümü kapatmış oldum. Böyle gördüğünüz gibi arka arkaya iki tane petek örgümüz oluştu. Hemen arkasından bir tane doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. Bir sola kesim, doladım. Bir sola kesim, doladım. Bir sola kesim daha yaptım. 3 tane arka arkaya sola kesimi yaptım. Aralarda ajurlarımı yaparak. Bir doladım, bir ters ördüm, bir düz ördüm. Bir tane sağ kesim, bir doladım, bir sağ kesim, bir doladım, bir sağ kesim daha yapıyorum. Bir doladım, bir düz ördüm ve bir doladım. Bu şekilde modelimi tamamladım. Petek örgümü de kapatıyorum.
Bu şekilde petek örgümü de kapattım. Şimdi ikinci model, bir doladım, bir ördüm, bir doladım. Hemen bir sola kesim, bir doladım, bir sola kesim, bir doladım ve bir sola kesim. 3 tane sola kesim yaptım aralarda arttırarak. Bir tane düz, arada bir tane ters, tekrar bir tane düz yaptım. Bir sağ kesim, bir doladım, bir sağ kesim, bir doladım, bir sağ kesim daha yapıyorum. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım. Arkadaşlar fark ettiyseniz yukarı çıktıkça kesimlerimiz çoğalmaya başladı. Dolayısıyla ajurlarımız da çoğalıyor ve bu ilmeklerimizi daha sonra en son sırada telafi edeceğiz. Petek örgümü de kapattıktan sonra şu şekilde ön yüzü bitirdim. Tekrar arka yüzü ördükten sonra ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Modelime devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Petek örgümüzü kapattık. Burada şimdi bir petek daha açıyorum. Şu şekilde petek örgümü açtım. Hemen arkasından bir tane doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. Örgümün başından beri arkadaşlar gördüğünüz gibi bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım ve kesimlerimi bu 3 ilmekten sonra yapıyorum hemen. Bir sola kesim, bir doladım, bir sola kesim, bir doladım, bir sola kesim, bir doladım ve bir sola kesim yaparak 4 tane sola kesim yapmış oldum. Arada bir tane ters. Hemen burada sağ kesim yapıyorum. İlmekleriniz yönüne göre değişiklik gösterir arkadaşlar. Doladım, bir sağ kesim. Aşağı sırada 3 tane kesim yaptık. Bu sırada 4 tane kesim yapıyoruz. Doladım. Bir sağ kesim yaptım. Doladım. Bir düz ördüm. Tekrar doladım. Bu şekilde sıramı tamamladım. Burada petek örgümü açıyorum yanlara.
Petek örgümün hemen arkasından bir doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. Şimdi bu 3 tane ilmeğimin arkasından hemen bir sola kesim, bir doladım, bir sola kesim, bir doladım, bir sola kesim. Bir doladım ve bir sola kesim daha yaparak 4 tane kesimi yaptım. Arada bir tane ters. Hemen buradan modelimin diğer yarısı için sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. İkinci sağ kesimim, bir doladım. Üçüncü sağ kesimim, bir doladım. Dördüncü sağ kesimim, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Burada peteğimi de açıyorum. Ve bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Tekrar ön yüzde buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Gördüğünüz gibi modelimin son görüntüsü bu şekilde. İlk başladığımız ilmeğe göre oldukça ilmek sayımız arttı. Şimdi modelimizin son sırası, bu arttırdığımız ilmekleri burada keserek başladığımız ilmek sayısına geri döneceğiz. Şurada kenar ilmeklerimi ördüm. Petek örgümü kapatıyorum. Şu şekilde peteğimi kapattım arkadaşlar. Peteğimin arkasından ilmek doluyordum. Şimdi ilmeklerimi azaltacağım için ilmek dolamıyorum. Bir tane düz ördüm. Bir sola kesim 2. Bir sola kesim 3. Sola kesimlerin arasında arttırmamız yok. Bir sola kesim 4. Bir sola kesim 5 ve bir tane düz örerek 6 tane ilmeği ilk baştaki ilmeklere geri dönmüş olduk. Arada bir tane ters, bir tane düz örüyorum. Bir tane sağ kesim, ikinci ilmeğim. Kesimlerin arasında arttırmam yok arkadaşlar. Bir sağ kesim, üçüncü ilmeğim. 6 tane ilmek çıkartacağız burada. Dördüncü ilmeğim. Bir sağ kesim, beşinci ilmeğim. Ve burada bir tane düz örüyorum. Buranın püf noktası da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu aradaki ters örgümün yanındaki ilmekle peteğimin yanındaki ilmeği sadece düz olarak örüyorum. Aradaki ilmeklerimi keserek bu şekilde 6 tane ilmeğimi toparlamış oluyorum. Aradaki petek örgümü de yapıyorum.
İlmeklerimi ortaya toplayarak petek örgümü kapatıyorum. Hemen püf noktası olarak bir tane petek örgümün arkasından düz ördüm. Bir sola kesim, iki sola kesim, 3 sola kesim, 4 sola kesim yaptıktan sonra şöyle 6. ilmeğimi de burada düz örgüyü örüyorum. Arada bir tane ters, bir tane düz ördüm, bir tane sağ kesim, 4 tane sağ kesimimiz var burada da. Birer de yanlarda olmak üzere toplamda 6 tane ilmeğimiz olacak arkadaşlar. Zaten modelde yanlışlık olduğu zaman hemen kendini gösteriyor. O yüzden kesim ve arttırma yerlerine dikkat edelim. Sağ kesim yaptım. Hemen bakın peteğimin yanında bir tane düzüm var. Bunu da düz ördüm. Petek örgümü de kapatıyorum. Bu şekilde modelimi de tamamlamış oldum. Arka sırayı ördükten sonra tekrar ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir modelimi tamamladım. Gördüğünüz gibi ajurlarımız böyle yanlardan yukarı doğru çıkarak güzel bir velev oluşturdu. Şimdi ikinci modelimin yerleştirmesini de birlikte yapalım. Ve örgümüzün döngüsünü bu şekilde sürdürerek gidebilirsiniz. Şöyle kenar ilmeklerimi ördüm. Petek örgüm için yanlardan yanları açıyorum. Hemen arkadaşlar ikinci modele başladığım için bir tane ilmeğimi doladım ve bir sola kesim yaptım. İlmeklerimi arttırmaya başladım. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Şu aradaki ters örgüm sabit. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Bir tane sağ kesim yapıyorum. İkinci modelimin yerleştirmesine başladım. İlk sıraya döndüm. Sağ kesimin hemen arkasından bir tane ipimi doladım ve burada petek örgümüz yanlara açıyorum. Arkadaşlar bu modelden ince ip ve kalın şişle de çok şık etol modeli olur arkadaşlar.
Bu şekilde peteğimi de açtım. Hemen arkasından bir doladım ve bir sola kesim yaptım. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Arada bir ters. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Bir sağ kesim yapıyorum. Hemen bir doladım ve petek örgümü yanlara açıyorum. Bu şekilde modelimizin döngüsüne devam edebilirsiniz. İkinci modelimin kurulumunu da bu şekilde yaptım. Ajurlarımızın yerine ve kesim yerlerimize dikkat edelim arkadaşlar. Modelimiz gördüğünüz gibi orta kalınlıkta bir iple de böyle durdu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi altını da kalın iki şiş üzerine başladığım için hiç çekme yapmadı. Böyle lastiksiz de yapabilirsiniz. Şu da çoklu modelim arkadaşlar. Bunu ince iple ördüğüm için biraz daha böyle güzel gösterişli oldu. Bu da orta kalınlıkta bir iple. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest ve Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.